3, 2, 1. Herkese yeniden merhabalar. Ben Miraç. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar tabii ki de mikrofonumu şarjını takmayı unutmuştum. Kaç gündür duruyordu. Takacağım takacağım diyordum ama bir türlü takamamıştım. Bugün taktım. Şarjı sıfırdı biliyor musunuz? Sıfır, sıfır, sıfır. Yani o kadar mikrofon kullanmışım videolarımda ve yanımızda tabii ki de Labubu şöyle. Bir dakika. Labubumuz var. Şimdi diyeceksin abi bu videoda ne yapıyorsun? Niye buraya oturmuşsun? Ne yapacağım sizce? Hani ne yapmışa benzeyeceğim? Tabii ki de yaz tatilinde neler yaptığımı size anlatacağım. Bu genelde bir galiba seri olacak. Çünkü yılda bir çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar yaz tatilinde ne yaptığımı. <laughs> Ama yılda bir. Yılda bir. Ve bunun şeysi işte gelecek işte sonbaharda ne yaptım? Kışta ne yaptım? İlkbaharda ne yaptım? Böyle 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 her ay ben size böyle videolar atacağım tabii ki de. Evet, bugün 1 Eylül. Tatili bitti. Okulların açılmasına son bir hafta. Son bir hafta kaldı. Ben nasıl dayanacağım? Neyse diyorum ben. Tabii ki de yaz tatilinde neler yaptık? Tatile gitmedik. Evet, tatile gitmedik. Gitmedik yani. Gitmiyoruz, gitmiyoruz, gitmiyoruz. Yani arkadaşlar gitmedik tabii ki de. Tatile gitmedik ama en azından pazar günleri ben denize girdim abi. Ama deniz bazı günler o kadar soğuktu ki yani tir titriyordum. Bazı günlerde o kadar güzel ki güneş böyle vuruyordu bana ve çok güzel oluyordu gerçekten. Bu arada böyle elime taktım. Buraya takmadım yani. Çünkü buraya takınca ses böyle diye ses geliyor o yüzden. Yani arkadaşlar, labubumu da burada göstereyim size şöyle. <laughs> Kafası biraz yamuk ama olsun. Ve yaz tatilinde işte şimdi diyeceksin abi yaz tatilinde sadece denize mi gittin? Hayır tabii ki de. Sadece denize gitmedim. Evde derste çalıştım, kitabımı da okudum ama şey de yaptım hani tek pazar günleri bir yere gitmedim. Hani bazı günlerde işte bazı günler babamın işi olmadığında geliyor. İşte mesela diyelim salı günü geldi, salı günü gidiyoruz. Hep pazar günleri gitmiyoruz. İşte perşembe günü geldi, perşembe günü gidiyoruz. Babamın bazenleri işi olmuyor, eve geliyor. Ya çarşıya çıkıyoruz işte bir şey yapıyoruz, bir şey alıyoruz. Evin ihtiyaçlarını alıyoruz veya denize gidiyoruz arkadaşlar. Yani böyle. Ama yani Bazı haftalar o kadar çok bir yere gidiyoruz ki yani yoruluyorum. Hatta bizim Temmuz, değil mi? Temmuz. Ha, evet. Temmuz ayında o kadar fazla düğünümüz oldu ki bak o kadar fazla düğünümüz oldu ki her gün gerçekten düğüne gidiyorduk. Bak her gün, her gün aralıksız akşam düğüne gidiyoruz. Ben artık bıktım. Akşam o pantolonları giymekten ben evde rahat olmak istiyorum biliyor musunuz? Evde ben size de soruyorum ne olur. Evde sizce pantolonla işte böyle sıkıcı bir şeylerle giyinirim. Ben giymiyorum. Giymiyorum. Çünkü ben rahat olmak istiyorum arkadaşlar. Ve düğünler hiç bitmiyordu ama o kadar da eğlenceli geçiyordu. İşte benim kuzenlerim geliyordu. İkoş geliyordu. Zeynep geliyordu. Yusuf geliyordu. Buradan da eğer izliyorsanız merhaba. Yani eğer izliyorsanız beni takip edin. Mesaj geldi. Evet. Yani ama çok eğleniyordum düğünlerde. Neden? Çünkü bazı bir kere kır düğününe gitmiştik. Yani açık bir yer. Açık düğün. Ve arkadaşlar <laughs> orada o kadar çok eğlenmişim ki bak o kadar çok eğlenmiştim ki var ya. Hem benim yengemgilin 3 tane yani bak Şeyda yengemin bebeği var. Samira yengemin bebeği var. Bir de Ceren yengemin bebeği var. Üçünün bebeği var ve bak Kumoş beni o kadar çok seviyor ki bak o kadar çok seviyor ki anlatamam. Bir yere geldiğimizde, düğüne geldiğimizde bağırıyor. Miraç, Miraç bu arada çok büyümüş. 2 yaşına, bir iki yaşına gelmiş arkadaşlar. 2 yaşına gelmiş ve Miraç diyor bana. Aslında abi demesi lazım ama o da zaten alışacak arkadaşlar. Yani sizi şu an linçlemiyorum. Şey yapmayın. O da zaten zamanla işte abi diyecek. Asaf da beni çok seviyor. Asaf da bana işte abi diyor, abiş diyor, abiş, abiş. <laughs> O bana Miraç demiyor, Miraç demeyi bilmiyor. Ama işte şey diyor, Asaf birazcık okumuştan küçük olduğu için şey diyor işte anne diyor, baba diyor, nene diyor, abi diyor. <laughs> Abla demiyor bu arada. Abla kesinlikle dediğini ben duymadım Asaf'ın. Yani bir de şey var. Batuş var. Batuş da düğüne geliyor. Batuş da en küçükleri arkadaşlar. Evet, en küçük. En, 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 en. Ve şey şimdi hani oraya gidince çok eğleniyorum. Çünkü hem onlarla vakit geçiriyorum hem kuzenlerimle. Bak kaç tane kuzenim oldu bileyim şu ana kadar biliyor musunuz? Yusuf, İkoş, Zeynep, bir de Batuş, Asaf, Kumaş, tam 6 tane kuzenim var.
6 kuzenim var. Yani diğer büyüklerim de var. İşte Elif ablam var. Yasir abim var. İşte daha bir sürü sayamadığım benim ablalarım, abilerim var. Ama biz <laughs> yani biz saydıklarımın bütün çocukların en büyüğü benim. Yani Yusuf'tan da ben büyüğüm. Yusuf'la sadece aramızda 2 yaş var. İkoş'la aramızda 5 yaş var. Şeyle de neydi? Zeynep'le de aramızda 6 yaş var. Zeynep galiba 4 yaşında, 5 yaşında da olabilir, bilmiyorum. Galiba ondan 6 yaş büyüğüm ya da 5 yaş büyüğüm arkadaşlar. Ve <laughs> Kumoş'tan da tabii ki de Kumoş 2 yaşında, ben 10 yaşındayım. Ondan tam 8 yaş büyüğüm. Az şu anda elimi eziliyor var ya şu an. Bakın. Elim eziliyor. Artık bunu böyle. Arkadaşlar elime bakın. Ezildi. Ama tabii ki çok bir şey olmadı. <laughs> Ezildi çok kötü. Neyse geçer. Burayı da ezdim bu arada. Bakın şurada bir şey var. Ezdim. Ezdim orayı arkadaşlar yani. Ezdim. Evet arkadaşlar, babam seslenmişti hemen. Gittim. Dedim ne istiyorsun, sordum arkadaşlar. Ve bir dakika şunu elime takayım. Ha, böyle de hiç olmadı da. Dur şuraya takayım. Evet arkadaşlar, şu anda sesim geliyor mu? Böyle konuşayım. Ne alayım? Böyle konuşayım. Yani düğüne gidiyoruz. Yani her gün Temmuz ayında çok düğüne gidiyorduk. Aralıkta hiç gitmedik ama Temmuz'da o kadar çok düğünümüz oldu ki her gün her gün düğüne gittik. Evet, benim yaz tatilim böyle geçti. Sizin yaz tatili nasıl geçti? O zaman sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Beni takip edin bak. Beni takip edin. Abonelerim şu anda düşüyor. Görüşürüz.